Tanıtmaktan başlıyorum. Ee, herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Derin Yılmaz. iki bin on altı yılında Bilgi Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, daha sonra bir yüksek lisans yapma düşüncem oldu. Yine yüksek lisansımı da aynı şekilde orada yaptım. Ee, daha sonra bir, benim annem doktor ve ben Antakyalıyım. Ee, onun yanında bir iki yıl kadar birlikte çalıştım onunla. Üç yıldır da Suadiye'de kendi ofisimde danışmanlık ve beslenme hizmeti veriyorum. Beş yıl oldu yani totalde. Onun için <laughs> güzel bir şey olacak diye düşünüyorum burada. Bir güzel bir röportaj geçecek diye düşünüyorum. Bağdat Caddesi'nde Suadiye'deyim. Ee, üç yıldır buradayım. Biraz şanssız bir döneme denk geldim ben. E, ofisimi açtıktan bir buçuk ay sonra ilk pandemide ilk vaka, ilk korona vakası çıktı ve çok uzun bir süre kapalı kalmak durumunda kaldım. Biraz dediğim gibi o Antakya'dan buraya geçiş sürecim vesaire gerçekten benim için mental olarak çok kolay olmayan bir dönemdi. Ee, biraz sabır gerektiren bir şey. Onu da söylemek istiyorum. Yani bu kendi yerini açmak isteyen ya da böyle bir düşüncesi olan kişiler de varsa böyle bir anda olmuyor. Hani ay ofise açtım, oturdum, hadi şimdi bir anda bir sürü danışan gelsin gibi bir durum maalesef hiçbirimiz için söz konusu değil. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Bir de dediğim gibi ben ekstrem kötü bir döneme denk geldim. Üç yıldır buradayım. <laughs> Çok şükür artık bir şeyler oturdu ama gerçekten benim için e, bahsettiğim sebeplerden ötürü birazcık zorlayıcı bir sebepti. Ee, daha çok böyle biraz daha yeme bozukluğu ve bozulmuş yeme davranışı yaşayan danışanlarla e, ağırlıkta çalışıyorum. Ama tabii ki de bunun yanında hani sadece kilo kaybı için gelen ya da sadece işte daha sağlıklı nasıl beslenebilirim vesaire gibi sadece bunları öğrenmek için gelen danışanlar da oluyor. E bir de tabii bazen işte şu hastalığımız var, böyle var, şu var falan diyen danışanlar da oluyor ama dediğim gibi profilimin şu an yüzde sekseni diyebilirim. Bozulmuş yeme davranışı ve yeme bozukluğu üzerine diyebilirim. E, o dönem çok dediğim gibi mental olarak zorlandım. Çünkü iki yıldır halihazırda çalışıp para kazanırken bir anda yer değiştirdim. Hani tekrardan ailemden destek almak durumunda kaldım vesaire. Bunlar birazcık daha bence benim yaş gruplarım özellikle ya da yeni mezun olup çalışan insanlar daha da iyi anlayacaktır bunu. Gerçekten zorlayıcı bir süreçti. Ama bence kesinlikle oldu. Yani bence dönüm noktası e, o kendi memleketimden ve annemin yanından orada güvenli alanından çıkıp burada kendi ayaklarımın üzerinde durmamdı gibi görüyorum kendi açımdan.
Ya bence bu alanda yapılabilecek en güzel şey, ya bu alanla ilgili olan şu an piyasadaki bütün kitapları okumak ve bununla ilgili sürekli makaleleri takip etmek. Çünkü maalesef buna ben de çok üzülüyorum. Türkiye'de henüz o branşlaşma işi olmadığı için, daha doğrusu hani biz mesela ben yüksek lisansta çok isterdim ki bir yeme bozukluğu üzerine bir eğitim alabileyim ama benim dönemimde de sadece işte ileri beslenme diye geçen bir yüksek lisans programına katılabildim. Çünkü seçenek şansım yoktu. Hani bence bu yavaş yavaş belki günün birinde daha oturup yaygınlaşacaktır ama şu anda maalesef hani şu eğitime katılın, bu olsun gibi bir şey yapamadığımız için hani ancak işte bu işin eğitimini yurt dışında orada burada alan birileri bir belge verirse o alınıyor ama onun da yine hani tam Türkiye'deki yüzde yüz geçerliliği, evet sen şu an yeme bozukluğu diyetisyenisin gibi bir şey olmadığı için biraz daha dediğim gibi kişisel gelişime dönüyor olay. Yani ben elimden geldiğince hani bu anlamda yabancı kaynaklara da bakmaya çalışıyorum. Hani sosyal medya üzerinden ya da işte PubMed vesaire gibi hani o tür veri tabanlarından. Çünkü bence en güzel ve en şey bilgiler oradan ulaşılıyor. Bir de gerçekten ilgim var ve seviyorum bayağı bu alanda okumayı. Onun için bence bu işin en büyük ve tek yolu bu gibi geliyor bana şu an Türkiye'de. Şöyle ikisi de var. Tabii ki de fizyolojik açlık dediğimiz şey de var. Duygusal açlık dediğimiz şey de var. Burada insanların zaten ayırt etmekte zorlandığı durum çok temel olarak bu oluyor. Ee, çoğunlukla gerçekten öfkelenince, kızınca, üzülünce bütün hıncımızı, stresimizi yemekten çıkarıyoruz. Yani bu bizim birazcık daha işte duygusal yeme dediğimiz şey oluyor. Ama o fizyolojik açlıkta da bazen bu arada hani çikolata da yiyebiliriz, pizza da yiyebiliriz. Hani canımız bunları da isteyebilir. Yani bazen hormonal kaynaklı da olabilir. Ama maalesef diyet kültürü bize öyle bir sistem empoze etti ki sanki diyet dediğimiz şeyin içerisinde hani hiçbir şekilde pizza, çikolata, hamburger vesaire gibi hani beslenmesi çok yüksek olmayan yiyecekler olamazmış gibi düşündüğümüz için biz onları yediğimizde işte ah kaçamak yaptım, ah yandım, hani ben bunu yiyemem gibi psikolojiye girdiğimiz için o gerçekten daha büyük bir strese soktuğu için daha büyük ataklara sebep oluyor. Yani zaten birazcık bunun önüne geçip açıkçası ben de kendi danışanlarımla biraz daha onların bakış açısını değiştirmeye çalışıyorum bu yiyeceklerle ilgili. Bir kere ben hiçbir seansımda böyle diyet kelimesi kullanmayı da sevmiyorum, kaçamak kelimesini de sevmiyorum. Çünkü geçen bununla ilgili bir şey okumuştum ve aşırı doğru geldi. Kaçamak dediğimiz şey aslında bizim planlı yaptığımız tıkınırcasına yeme. Başka hiçbir şey değil. Yani biz orada aslında aa evet hani <laughs> bugün şey ödül günüm şöyle yapayım dediğimizde çok büyük bir başarı elde etmiyoruz.
Ben burada şöyle bir yol izliyorum. Zaten danışanlarıma kısıtlama şeklinde bir ilerleme değil. Gerçekten ihtiyaçları ne? Onları anlamaya yönelik bir beslenme programı ve beslenme düzeni anlattığım için bunun içinde de pizzası, hamburgeri, ihtiyaçları neyse hem duygusal hem fiziksel ona yönelik bir düzen hazırladığım için zaten gidip de böyle ay şurada da şunu kaçırayım gibi psikolojiye girmiyorlar. Zaten bunun önüne geçmeye çalışıyorum. Çünkü bizim yiyeceklere bakış açımız zaten olayı zorlaştırıyor. Yani yemekte bir ödül ceza sistemi kuramayız. Çünkü biz atıyorum hamburgeri bir ödül gibi <laughs> görürsek bu sefer yediğimiz salata, işte brokoli, sebze yemeği bize ceza gibi gelir. Böyle bir matematik yok. İkisi farklı şeyler ve hissettirdikleri farklı. Besleyici değerleri farklı. Sadece bu kadar. Yani onun için ben kaçamak kelimesini kullanmayı bile doğru bulmuyorum ve sevmiyorum. Ben birazcık daha ben şöyle görüyorum. İdeal diyet diye bir şey bence hiç kimse için yani şöyle tek bir şey yok. Çok kişisel bir şey. Gerçekten nasıl parmak izi insana özgü bir şey. Bence beslenme de öyle bir şey. Çünkü şu beş yıllık gözlemlerime dayanarak bile insanların beslenme alışkanlıkları, damak tatları, hani işte ihtiyaçları, açlık, tokluk hissettikleri yerler o kadar farklı ki bazı danışan günde beş altı öğün yemek isterken bazı danışan iki öğünle çok gayet doyabiliyor vesaire. Yani onun için burada insanları bir kalıba sokmak doğru bir şey değil. Yani şu an popüler kültürde de olan işte illa şu şekilde beslenin, bu şekilde beslenin isim vermek de istemiyorum ama hani anladınız, hani ben o tür onun diyeti, B diyeti olaylarını çok doğru bulmuyorum. Ben birazcık daha kişinin hayat tarzını ve ihtiyaçlarını anlayıp ona göre onlara bir düzen sağlamaya çalışıyorum bütün danışmanlık sürecim boyunca. Yaş, cinsiyet, fiziksel aktivite durumu, her şeye geçtim psikolojik durum. Yani bize okulda evet bazı şeyler öğretiliyor ama biz duygusal varlıklarız ve biz hani üzüntü, stres, kızgınlık, kırgınlık bir sürü duyguyu yaşayabiliyoruz ve biz bu duyguları bazen yönetemeyebiliyoruz. Hani onun için bir insana şunu yeme, bunu yapma gibi çok keskin çizgiler çizmek çok daha fazla insanları kaygılandırıp strese sokup daha da büyük patlama ve ataklar yaşamalarına sebep oluyor. Bu şekilde hani bu kişiye uymadığı sürece, az önce belirttiğim gibi sürdürülebilir olmadığı sürece hiçbir şekilde kalıcı bir sonuç elde edebilmek mümkün değil maalesef. Ben hiçbir şeye hayır demiyorum. <laughs> Zaten hiç hiç demiyorum. Hatta şöyle oluyor, çok güleceksiniz şu anda ama mesela zaten yiyin dediğim zaman o şey yasak olmaktan çıktığı zaman bir insan için cazibesini yitiriyor. Ben yiyin dememe rağmen danışan bir sonraki hafta gelip diyor ki e canımız istemedi siz verdiğiniz için falan.
Bu arada ben bunu ters psikoloji yaratayım, ben böyle diyeyim yemesinler diye de vermiyorum. Ben şunu görmeleri için veriyorum. Bir insan her gün çikolata yiyeceğini düşünüyor. Çikolatayı hayatından çıkarıp çok kötü bir klasmana soktuğu zaman. Ama çikolataya izin verip ara ara yemeye başladığı zaman ve o bir yasak olmadığı zaman zaten atıyorum üç gün yiyor, beş gün yiyor, altıncı gün sıkılıyor zaten. Çünkü hiçbirimiz, yani kendiniz için düşünün, en sevdiğiniz yemeği bile kaç gün üst üste yiyebilirsiniz sizce? Fazla hadi diyelim ki on gün. Yani hani on birinci gün yine diyeceksiniz ki of çok yedim artık birazcık durayım. Çünkü bu iş gerçekten öyle işleyen bir iş değil. Benim de burada zaten sağlamaya ve anlatmaya çalıştığım şey kişide gerçekten ihtiyacı olduğu için mi yiyor o tatlıyı, yoksa duygusal başka bir ihtiyacını yönetmek ve onu karşılamak için mi yapıyor? Çünkü gerçekten istiyorsa zaten yemesinde hiçbir problem yok. Ama şu bakış açısıyla da yapmamaları lazım insanların, işte diyetteyim, işte canım şu tatlı istiyor ama yememeliyim. Diyet bitsin ben o zaman yerim. İşte o zaman da şu oluyor, yani o kadar o kadar uzun bir periyot kendini o tatlıdan mahrum bırakıyor ya, bırakıyor ki yani mesela beş altı ay tüketmiyor. altıncı ay yiyeceğinin <laughs> beş katı tüketmeye başlıyor bir anda. Zaten ben dediğim gibi birazcık daha böyle kilo odaklı olup şu kadar kilo verdik, bunu yaptık odaklı ilerlemiyorum. Yani zaten bunu oturttuğumuz zaman otomatik kilo kısmı geliyor kendiliğinden. Ama önceliğimiz bunu oturtmak olmalı. Tekrar söylüyorum, sürdürülemeyecek hiçbir şey anlamlı olmaz. Hani ben ilk mezun olduğum zamanlar şeyi çok net hatırlıyorum. Böyle e, millet diyetisyene gidip işte aa komşuma diyetisyeni şu diyeti vermiş deyip birbirine liste dağıtıyordu. Hani bizim amacımız insanlara liste <laughs> dağıtmak da olmamalı. Ben de bir beslenme programı oluşturuyorum ama kastettiğim şey başka. Hani aşırı kısıtlı bir listeyle bir insanın hayatına uyacak bir düzenek oluşturmak çok farklı şeyler. Yani ben beslenemem. <laughs> Hani ben beslenebileceğini şöyle düşünmüyorum. Hayatım boyunca çocuk yaşımdan itibaren hiçbir zaman aşırı tatlıcı bir insan olmadım. Ben hep daha tuzlu grupta olan bir insandım. Yani insanlar çikolata alırken ben cipse giderdim. Hala da öyleyim. Yani damak tadım gerçekten tuzlu şeyleri daha çok talep eder yani. Öyle bir insanım. Ve hani ben bile sonuçta ara sıra hani bu kadar düşkün değilim. İhtiyaç duyuyorum ve çok da mutlu oluyorum. Yani bence bu yine o konuştuğumuz şey, yani bir insan hayatı boyunca hiç ağzına koymayacaksa bir daha yaşamının sonuna kadar tamam okey diyebilirim, belki kabul edebilirim ama ben bir insanın bunu bu kadar istikrarlı sürdürebileceğine inanmıyorum. Yani sonsuza kadar gitmeyecek hiçbir şeyinde yok yirmi bir gün şekersiz, yok bilmem ne, ya bunların yirmi ikinci gün ne fark edecek ki hayatımızda? yirmi bir gün yenilmeyen, ben zamanında denemiştim bu arada, altıncı günde pes ettim.
Ee, yirmi bir, o da şöyle, hani ne yapıyor bu insanlar diye ben inandığımdan ya da aa çok doğru mantığıyla yapmadım. Hani bir diyetisyen adayı olarak hani ne bu, herkes deniyor, bakayım kaç gün dayanabileceğim diye bakmak için yaptım yani. Ve dünyanın bana sorarsanız en böyle mantıklı olmayan şey yani. Çünkü dediğim gibi yirmi bir gün okey çıkarttınız. E, yirmi ikinci gün şey oluyor bu sefer. Zaten yirmi bir günüm var, bitsin yirmi ikinci gün ben aklımdaki bütün tatlıları o gün yiyeceğim. O zaman o yirmi bir gün yemediğinin böyle beş katı falan tatlı yiyor yine. Ya hepsi aynı yere çıkıyor aslında. Hani onun için ben sağlıklı bulmuyorum. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim bir dipnot olarak. Bu alışkanlıklarla ilgili çıkan yirmi bir günlük şeyler bilimsel anlamda da şu an bilim dünyasının söylediği bir alışkanlığın gerçekten oturması için en az altmış altı güne ihtiyaç var, var vücudun. Yani hani ben bunun yine şeker için doğru olduğunu da düşünmüyorum. Yani düşünmüyorum derken dediğim gibi ben bunun sonsuza kadar sürebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani altmış altı gün evet, yürüme alışkanlığı kazanmak için, belki kitap okuma alışkanlığı kazanmak için, erken uyanmak için. Neyse, herkesin farklı bir motivasyonu vardır. Bunlar için okey olabilir ama bence tatlı öyle bir yerde değil hayatımızda. Hani altmış altı gün gör, yani yemediğimiz bir şeyi altmış yedinci gün görünce canımız yine çekecek sonuçta. Çünkü tadını biliyoruz. Biraz daha şöyle bir yana çekmeye çalışıyorum. Hani gerçekten, e, onu diyorum ya, yasak olarak görmeyip okey çok normal birisi, yiyebiliriz canımız isterse deyip onu normalleştirdiğiniz zaman bedeniniz zaten düşündüğünüz kadar fazla talep etmiyor ondan diyorum onu. Mesela hani o gün gün içerisinde çok ders çalışmış olabilirsiniz, çok böyle koşturmacalı bir gün geçirmiş olabilirsiniz. Hani her gün enerji, metabolizma hızımız da aynı düzeyde olmuyor. Yani bir günkü ihtiyacımız, şu an tamamen sallıyorum, bin iki yüz kaloriyken öbür gün iki bin kalori de olabilir. Çok ağır bir spor yapılır. Çok yorucu bir gün geçirilebilir. Yani onun için hani bu tür matematiksel dengeler de birazcık daha kısıtlama psikolojisine sebep olup yine böyle çok büyük ataklara sebebiyet veriyor. Yani orada bir şey yaparken ha, bunu yedim ama şu kadar kalori yakayım gibi yapmak da doğru bir düşünce değil. Hani spor spor yapmak için, hani gerçekten daha sağlıklı hissetmek için, ileride daha sağlıklı bir yaşlılık süreci geçirmek için vesaire yapılmalı. Yani bir dilim yediğimiz keki yakmak için değil. Sürdürülebilir değil, tekrar söylüyorum ve mantıklı değil. Yani bir de hani hayat o kadar uzun değil bence. Hani birazcık yaşadığımız anlardan da keyif alabilmemiz lazım. Yani gittiğimiz tatil işkenceye dönüşüyor, yaptığımız yani bir aktivite, bir işte ne bileyim bir buluşmamız, bir doğum günü. Bu sefer her şeyi çile gibi görmeye başladık. Ve gerçekten artık sosyal, benim e, bana başlamadan önce başka bir diyetisyenle çalışıp böyle anlattığına göre aylarca aylarca arkadaş buluşmasına gitmeyen bir danışanım oldu. Yani hani o kadar korkusundan artık onu yerim, bunu yapamam, şunu yapacağım, şöyle diyetisyenim şöyle bir şey mi söyler acaba diye <laughs> hiçbir sosyal ortama gitmeyen e, böyle danışanlarım oluyor.
Korkunç ama korkuyorlar. Çünkü bu yönde bir hani daha katı kurallarla ilerleyen sonuçta meslektaşlarımız da var. Hani bu arada herkesin doğrusu kendine. Hani o tarzı seven insanlar da oluyor gerçekten. Ben daha öyle istiyorum ama ben <laughs> bunun kendi açımdan ve kendi yolumdan çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yiyor diyor ya, ne yiyor gerçekten? Ne yedi? Mesela hani belki danışan orada diyor ki tavuklu salatayı belki bir doyma öğesi olarak görüyor ve belki onun için yeterli olmuyor. Belki o tavuklu salatanın yanında okey sebzemiz var, proteinimiz var ama birazcık makarna ya da işte ekmek ya da pilav gibi bir karbonhidrat kaynağı eklemek lazım. Ben orada neyden doymadığını anlamaya çalışıyorum. Çünkü onu bilmeden buna cevap vermek çok çok zor. Hani gerçekten e, genelde gözlemlerimi söyleyeyim. İnsanlar diyet psikolojisine girdikleri gibi karbonhidratı hayatlarından fırlatıp atıyorlar. Dolayısıyla yemek tabii ki de bir enerji kaynağı ama aynı zamanda bir haz kaynağı da. E, karbonhidrat da çok haz aldığımız <laughs> besin gruplarından gerçekten bir tanesi. Onu çıkarttığımız zaman bu sefer hani tabii ki de karnımız doyuyor ama hani bedenimiz şey olarak tatmin olmuyor. Yani o gözümüz doymuyor. Hakikaten haz almıyoruz. Bu sefer o hazzı gidip başka işte yemekten sonraki atıştırmalıklarda arıyoruz. Ama danışan çok atıyorum. Uyduruyorum yine şu an tabağı ama işte köftesi, yanına belki patates ya da makarnası, yanına salatası, ayranı vesaire gibi böyle daha doyurucu bir tabak olursa gerçekten o zaman da doymuyor mu? Hani düzenli atıyorum ihtiyacı olan öğünleri yapıyor mu? Yoksa sırf kilo vermek uğruna öğün mü atlıyor? Ben biraz bunları anlamaya çalışıyorum orada da. Kısıtladıkları için doymuyorlar işte. Yavaş yavaş onlar da kendi sınırlarını tanıyor. Çünkü ona da şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bu benim kendimde de çok net gözlemlediğim bir şey. Çok sallıyorum yine aynı şekilde ama pazartesi günü Derin çok aç olurken çarşamba günü çok aç olmayabiliyor. Yani her gün iştah durumumuz aynı olamaz. Onun için insanlara işte her gün üç kaşık şundan yiyin, beş kaşık bundan yiyin demek çok uygun olamayabiliyor. Yani birazcık deneme yanılmayla süreçte danışanlığın size verdiği feedbacklerle atıyorum gelip aa şöyle bir şey konuşmuştuk ama ben bu kadar yedim, bana bu yetti, bu yetmedi. Onlar kendisi, yani ben onların kendi sınırlarını anlamasına yardımcı olmaya çalışıyorum. Yoksa ben onlara illa şu kadar yiyeceksin demiyorum. Çünkü dediğim gibi ben de her gün aynı açlık düzeyinde olmuyorum. Hepsi birbiriyle çok bağlantılı. Ben mezun olduğum yıl hep böyle şeyler görüyordum ve o zaman tabii ki ben de mesleğe yeni başladığım için hani nasıl bir yol izleyeceğim, kilo koruma dönemine falan böyle aşırı panik oluyordum. Ya sonra yıllar içinde şunu fark ettim ki zaten danışana bir alışkanlık kazandırabilirseniz koruma dönemi diye bir döneme girmesine gerek kalmadan zaten hani onu korumayı öğrenerek <laughs> gidiyor zaten. Çünkü sağlıklı beslenmeyi ve kendi ihtiyaçlarını tanımayı öğreniyor.
Dolayısıyla kısıtlama diye bir şeyin hiçbir dönemde olmasını dediğim gibi mantıklı bulmuyorum. Yani ihtiyaçlarımızın da dönemsel olarak çok değişeceğini düşünüyorum. Hani bazen tekrar söylüyorum, o gün işte çok kötü bir gün geçirmişizdir, çok yoğun bir gündür. Hakikaten iki tabak yesek ancak doyarız ama <laughs> bazı günde hani minicik böyle bir sebze yemeği, yanına bir dilim ekmek, bir kase yoğurt yesek yeterli gelir. Yani onun için böyle bir şey işte koruma dönemi, şu dönemi gibi bir şey de görmüyorum. Ben birazcık daha bütünsel bir yaklaşımla hani insanlara daha kalıcı ve böyle onların hayatına uyacak bir zaten davranış değişikliği yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla hakikaten böyle bir sürece girmiş olmuyoruz. Ama şu oluyor bu arada, normalde atıyorum danışanla daha sık görüşüyorsak e, o koruma dediğimiz dönemde danışanın kendine güveni gelmesi için mesela ayda bir, bir buçuk iki ayda bir gelin diyorum. Hani bir seans görüşelim, konuşalım, nasıl ilerliyor süreç onu anlayalım. Hani öyle gelip mesela bakıyorlar, hani işte kilolarına falan da hem bir değerlendirme yapmış oluyoruz. Hem bir ben yokken neler oldu, nasıl yapıyorlar, e, iyi gidiyor mu onları görüyoruz. Ama onun dışında dediğim gibi çok böyle ekstrem, işte şimdi kilo korumada şöyle bir liste falan gibi bir şey zaten olmuyor. En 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 sık ya, e, karşılaştığım şey tabii ki de karbonhidratı kesmek. Az önce de belirttiğim gibi. Çünkü inanılmaz bir karbonhidrat korkusu var insanlarda. Bazen vücudumuzun temel enerji kaynağı olduğunu meslektaşlarımız unutuyor bence. Hani iyi bir lif kaynağı olduğunu, gerçekten yeterli karbonhidrat almadığımızda vücudumuzun kas hani yıkımına sebebiyet verdiğini, bunları gerçekten unutuyoruz. Ve insanlar, tekrar söylüyorum, bu üç şeyi, üç temel şeyi de geçiyorum. Çok büyük haz kaynağı. Yani haz bizim için yemekte önemli bir şey. Çünkü haz alırsak yani hani orada çok daha tatmin olarak sofradan kalkarız. Ama olmazsak gerçekten elimiz kolumuz daha çok buzdolabına gitmeye başlar. Yani onun için bence en en benim gözlemlediğim büyük yanlış gerçekten bu. Yani sosyal medya çok etkiliyor. İşte bir anda bir ünlü çıkıyor, şu kadar zamandır hiç şey yemiyorum diyor. Öbürü çıkıp diyor ki karbonhidratı kestim, şu kadar kilo verdim. Ya bir de biz böyle şeylere inanmaya ve hızlı sonuç yaratacak bir şeyi gördüğümüz gibi yapışmaya çok meyilliyiz. Yani insanoğlu böyle çünkü. Kıssadan hisse, hani hiç emek vermeyeyim ama bir sonuç gelsin çok istiyoruz. Ama e, ben de diyorum ki daha bunu hani kısa bir koşu değil de bir maraton gibi düşünelim. Yani çok hızlı kilo vermeyelim. Ama kalıcı kilo verelim. Yani haftalık atıyorum iki yüz üç yüz gram verelim. Ama kalıcı verelim. Gerçekten içimize sinerek, keyif alarak verelim. Çünkü öbürü hiçbir şey ifade etmiyor. Benim yani o kadar çok e, artık tanıdığım danışanlarım var ki yani böyle yirmi beş otuz kilolar verip elli elli beş kilolar alan ya da bir sene içinde dört beş kere on on beş kilo alıp veren. Hani bunun bir anlamı yok. Bence kiloyu koruyamayacaksak da vermeyelim zaten.
Birazcık daha e, diyorum ya, kişisel ihtiyaçları da göz önünde bulundurarak ve psikolojiyi, tabii ki de kişisel ihtiyaçların en önemli şeylerinden bir tanesi bu. E, böyle ilerlediğimiz zaman gerçekten bir problem olmuyor. Bence diğer ikinci şey de buradaki en büyük yapılan hata, aşırı kalori bazlı gitmek, işte az önce konuştuğumuz gibi. İşte şu kadar kaloriyi geçtin, kalori açığı, tamam bilimsel olarak bu böyle ama tekrar söylüyorum, o gün belki çok enerji harcadım. O gün belki ben bazal metabolizmam benim normale göre daha hızlı çalıştı ya da daha farklı bir şey seyretti ya da daha farklı bir ihtiyacım var. Yani onun için burada çok kalori saymak, işte bu app'leri kullanmak, şu kadar kalori, bu kadar gram yağ, bu kadar gram karbonhidrat, onlar da iyi gelmiyor. Ee, bir de böyle diğer bir şey çok kısıtlamak, işte şekeri yememeliyim, gluteni çıkarmalıyım, şunu yapmalıyım gibi. Bunlar da insanda aşırı bir kısıtlama psikolojisine soktuğu için ya da sürekli işte paketli ürünlerin kalorilerini, bir şeylerini saymak. Hakikaten hepsi aynı patlamaya sebebiyet veriyor. Bence tek tip bir şey bir insan için sonsuza kadar sürdürülebilir bir şey değil. Yine aynı sebepten ötürü. Yani duygusal varlıklarız ve her gün aynı ihtiyaçta olmamız mümkün değil. Hani bu ekstrem spor yapan insanlar falan, onlar zaten bambaşka bir durum bence. Yani onlar tamamen sporcu beslenmesi vesaire gibi, yani o alanda çalışan meslektaşlarımın da çalışılması lazım. Ama ben orada da doğru bulmuyorum bu arada, sorunun cevabına gelirsek. Hani bizler için de normal sıradan bir birey düşünüyorum. Mesela işte sürekli bir şeye bağlı kalmak, yok aralıklı oruç, yok ketojenik vesaire gibi. Yani bunlar vücuda e, bir yere kadar belki önce iyi geliyor gibi ge- geliyor bize ama işte o kadar, orada da o kadar büyük kısıtlamalar var ki. Mesela I F dediğimiz şey işte belli saatten sonra yememeniz gerekiyor. E belki o gün bir arkadaşınızla dışarı çıktınız. Ha, o gün belki sizin için özel bir gün ve akşam yemek yemek istiyorsunuz. Ya bunlar sizi hani kilo verme uğruna o kadar büyük strese sokan şeyler ve o kadar büyük kalıplara sokan şeyler ki, ya da ketojenik diyet aynı şekilde. Yani karbonhidratın yüzde dörtlere falan düştüğü bir programda e, bu sefer artık bir yere kadar okey, vücut tabii ki de bir kilo veriyor, atıyor vesaire ama ondan sonra çok sağlıksız bir şekilde gitmeye başlıyor süreç. E, bu sefer de o yemedikleri, hani yemekten haz almamaya başlıyorlar. Artık mideleri bulanmaya başlıyor sürekli protein almaktan. Onun için tek tip olan bir şeyin de ben hani çeşitlilik çok önemli. Yani zaten niye bu kadar yiyecek var ki? Hepsinden farklı farklı makro ve mikro besin öğelerini alalım diye var. Zaten bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani bizim hepimizin okulda ilk öğrendiği şeylerden biri o tabak modeli yani. Ne kadar çeşitlendirirsek, renklendirirsek o kadar iyi bizim için. Sonuçta tek bir şey yediğiniz zaman tek bir şeyin besleyici değerini alıyorsunuz ve bu da sağlıklı bir şey değil. Yani vücudumuzun dediğim gibi o karbonhidrattaki enerjiye, life de ihtiyacı var sonuçta. Ya da kas yıkımı olmaması için de buna ihtiyacımız var.